Teşekkürler. Herkese günaydın. İsmim Hülya Gündoğan Uçarlar. Bugün burada hep beraber aslında dijital dönüşümün baş döndürücü hızını ve bunun sağlık sektörüne getirdiği etkileri konuşuyor olacağız. Sadece benim konuşmamda da değil, aslında bütün gün, yarın da bu dijital teknolojilerin dijital dönüşümünün sağlık sektörüne etkileri bizim için çok önemli olacak. Biz Vodafone olarak geleceği aslında dijitalleşmede görüyoruz. Dijitalleşmenin yenilikçi ve dönüştürücü gücüyle geleceğin dünyasında belirleyici olacağına inanıyoruz. Bu yüzden de dijital bağlantılı yaşamlarımız var aslında bireyler ve şirketler olarak ve burada elde ettiğimiz nimetler var. Bunları daha kolay ve erişilebilir kılmak ve tüm müşterilerimizin hayatını her alanda kolaylaştırabilmek istiyoruz. Sağlık sektörü de bizim için dijital dönüşümü başlattığımız ve önemli gördüğümüz alanlardan bir tanesi. O nedenle de bu zirveye sponsor olmaktan dolayı çok mutluyuz. Şöyle başlayalım. Dijital dönüşüm diyoruz. Sağlıkta dijital dönüşüm demeden önce aslında dijital dönüşüm kavramı ne demek? Biraz onu açıklamak istiyorum. Odada ilk televizyonları, daha doğrusu siyah beyaz tüplü televizyonları hatırlayanlar var mı? Kimler böyle siyah beyazlı televizyonla tanıştı? Yaşlar ortaya çıkmasın, tahmin ettiğimden aslında daha genç bir grup var burada. Benden daha genç bir grup olduğunu söyleyebilirim kalkan ellere bakıldığında. Şöyle gidelim. Çalışacağım. Bizim nesil aslında tüplü televizyonla ve siyah beyaz televizyonla hayata bağlandı. Ve dünyayı bu televizyonlardan gördük. Ama yeni nesile baktığımızda şu an eminim hepinizin evinde belki çocuğunuz, belki torununuz, belki yeğeniniz var. Onların bugün geldiği nokta. Basıyorum ama. Çıkan tablo sizi çok şaşırtmayacak zaten. Hepinizin evinde gördüğünüz bir resim olacak aslında. Oradan ilerletebilirseniz. Bir öncesi.
Tablo tanıdık geldi mi? Benim evde iki tane kızım var. Birisi 7 yaşında, birisi henüz 1,5 yaşında. Ve 1 yaşından itibaren şu hareketi öğrenmiş durumdalar. Biz tüplü televizyonla ve siyah beyaz televizyonlarla hayata bağlanırken onlar bu teknolojiyle doğuyorlar aslında, dijital doğuyorlar ve onunla yoğruluyorlar. Ama bunu göstermemizin nedeni aslında şey değil. Eskiden televizyonlar vardı, oradan o ne kadar teknoloji gelişti, buralara geldik değil. Aslında şunu söylemeye çalışıyoruz. Bireyler olarak hayata, birbirimize, bizim için önemli olan şeylere daha bağlantılı hale geldik. Daha bağlantılı hale geldik derken bugün dünya nüfusu 7 milyar. Telefon sayısına baktığımızda 6,8 milyar telefon olduğunu görüyoruz, cep telefonu. Bu neredeyse penetrasyon anlamında %100 demek. Hatta gelişen ülkelerin bazılarına baktığımızda şaşırtıcı şöyle bir bilgimiz daha var. Bazı insanların banka hesapları yok. Hatta bazı insanların evinde elektrikleri yok, suya erişimleri yok ama ceplerinde cep telefonları var. Bu demektir ki dünyadaki her şeye bağlantılı hale geliyorlar ve ulaşılabilir hale geliyorlar. Demin gösterdiğimiz çocukların erken yaşta tanıştığı bu mobil teknolojilerle beraber bugün yaptığımız araştırmalarda 18-24 yaş arası gençler şunu söylüyorlar. %77'si diyor ki ben cep telefonsuz olamam. Cep telefon benim hayatla bağım, arkadaşlarımla bağım. Dolayısıyla onlar bu bağlantıyı daha da derinden yaşıyorlar. Ve biz diyoruz ki hepimiz aslında günde ortalama 220 defa telefonumuza bakıyoruz. Bu da demektir ki ben konuşmaya başladığım andan itibaren çok kuvvetle muhtemel hepiniz en az bir kez cep telefonlarınızı kontrol ettiniz. Hatta konuşmayı sıkıcı bulanlar 2-3 kere kontrol etti. Cep telefonlarının ve bu mobil bağlantının bize getirdiği yer şurası aslında. Biz mobil operatörler, sabit şebekeler, internet, işte bulut teknolojileri, bunların hepsini göz önüne aldığımızda dünya olarak birbirimize bağlandık. Herkes ve her şey birbirine bağlı şu an. Ve dijital dönüşümün gücü aslında burada yatıyor. Birbirimize bu kadar bağlandığımız noktada bir şeyleri daha iyi yapabilir hale geliyoruz. Daha hızlı ve daha çabuk ulaşıyoruz ulaşmak istediğimiz bilgilere, insanlara, kaynaklara. Bunu 7/24 yapabiliyoruz bu bağlantıyla beraber ve kolayca yapabiliyoruz. Dijital dönüşümün gücü aslında burada yatıyor. Bu bağlantıda. Şimdi televizyon örneğini neden verdiğimize tekrar dönelim. Televizyon dediğimizde bağlandığımız yer zamanında sadece TRT'nin stüdyosuydu.
Herhangi bir interaksiyon yoktu. Hani bağlantı diyemeyeceğiz, tek yönlü bir bağlantıydı. Hatta Yılmaz Erdoğan'ın Vizontele filmi var. Benim orada hatırladığım şöyle bir sahne vardı. Belediye başkanı televizyonu anlatıyor. Daha önce televizyon görmemiş halkına. Ve diyor ki işte Zeki Müren orada şarkı söylerken birebir biz onu görebileceğiz. Kalabalıktan birisi şu soruyu soruyor. Peki Zeki Müren de bizi görebilecek mi? Hayır. O zaman görülmeyeceğini biliyoruz. Ama bugün baktığımızda, bugün bahsettiğimiz bağlantılar aslında hepimizin birbirimize daha fazla dokunabilmemiz, interaksiyona geçebilmemiz anlamına geliyor. Ve bu sektörleri dönüştürmeye başladı, hayatlarımızı dönüştürmeye başladı. Dijital dönüşüm ne demek? Aslında bugüne kadar yaptığımız işleri bu dijital çözümlerle, dijital bağlantılarla daha da iyi yapıyor hale gelmemiz, daha da hızlı yapıyor hale gelmemiz demek. Ve değişen endüstriler var çok hızlı bir şekilde. Bugün dünyanın herhangi bir yerinde bilmediğiniz bir insanın evini kiralayabiliyorsunuz Airbnb üzerinden. Bugün dünyanın herhangi bir yerinde bilmediğiniz bir iş adamıyla alım satım yapabiliyorsunuz Alibaba üzerinden. Mahallenizdeki taksi durağında taksi yoksa sizin için artık problem değil. Uber var, oradan tüm taksiler sizin, çağırabiliyorsunuz. Kitaplarımız bile dijital olarak artık cep telefonlarımıza ve cebimize girdi. Dolayısıyla dijital dönüşüm ve onun hayatımıza getirdiği katkılar ve değişim kaçınılmaz. Bu noktadan baktığımızda sağlık sektörünün de dijital olarak dönüşmesi gerekiyor ve zorunda aslında. Çünkü dünya nüfusu hem büyüyor hem de yaşlanıyor. 2050 yılına girdiğimizde bugün 7 milyar olan dünya nüfusu 9 milyara çıkacak. Bununla beraber de 65 yaş üstü popülasyonun oranı da çok artacak. Bu ne demek? Daha fazla kronik hastalık takibine ihtiyacımız olacak. Ve bu artan talebi karşılamanın en uygun yolu aslında dijital sağlıktan ve mobil sağlıktan geçiyor. Mobil sağlığın Dünya Sağlık Örgütü'ne göre tanımı şu: kamu sağlığı için, kamu yararına mobil cihazları kullandığımız her şey aslında bize mobil sağlık tanımı içerisine giriyor. Ve bunun böyle en basit şu an hani ilk aklımıza gelen şey de şu, çıkış yolu evet mobil sağlık dedik. Zeki Müren bizi göremeyecek ama doktorlarımız cep telefonu üzerinden bizi görecekler, bizi muayene edecekler ve teşhisimizi koyacaklar. Dolayısıyla böyle bir yere doğru aslında gidiyoruz.
Hi there, I'm Dr. Heidi Jones, Family Medicine. How can I help
That was easy. Hi, doctor. My son, he's right here. He's had a fever for the last couple nights. My wife and I, we're not really sure what to do. We thought maybe take him to the ER.
I can see from his charts you're talking about your 12-year-old son, Jake.
That's right.
What is his temperature now and what was it at its highest?
It's been between 101 and 102 all night.
Any pain, skin irritations, or other symptoms?
No, nothing like that. Just a really bad runny nose.
Is anyone else not feeling well?
Well, his sister's had a nasty cold the last few days.
Hey, Jake. Sounds like your sister may have passed off a little flu bug. Well, hang in there. Hopefully you'll feel better soon.
Thank you.
I'm not too concerned with his temperature, but keep an eye on it. If his fever spikes or other symptoms develop, be sure to check back in, okay?
Thanks, doctor. This was really helpful.
You're welcome.
Gonna be all right.
Dijital bağlantılı hayat ve dijital dönüşüm bize ne sunar demiştik? Daha hızlı ve daha çabuk erişim. Ya gecenin bir yarısı çocuğu kucaklayıp hastaneye gitmektense görüntülü olarak doktorunuzu aramak. Bunu 7/24 yapabilmek, gecenin belki saat 2'sinde ve doktorunuza kolayca ulaşabilmek. Bu dijital dönüşümün bizim hayatlarımıza getireceği özellikle sağlık alanında artılardan bir tanesi ve bu şimdilik en basiti. Sağlık sektörüne baktığımızda bir sürü paydaş görüyoruz aslında. Bir sürü paydaş derken esas faydayı sağlamamız gereken hastalar var. Onun dışında daha fazla müşteriye ihtiyacı olan doktorlar, eczacılar, hastaneler, sigorta şirketleri, ilaç şirketleri ve burada en büyük ödeme tarafında ödemesi bulunan da aslında devlet var. Ve bunların hepsinin dijital sağlıktan beklentisi farklı, alacağı faydalar da farklı. Ama dijital sağlığı ve bağlantıyı ortaya koyduğumuzda mobil operatörlerin sağladığı hepsine ihtiyacı olan faydayı sunabiliyoruz aslında. Dijital sağlıkla beraber bu müşteriler için, hastalar için daha çok müşteri memnuniyeti demek. İhtiyaçları olan sağlık hizmetlerine kolayca ulaşabilmeleri demek. Hastaneler, diğer ilaç şirketleri ve sigorta şirketleri için iş süreçlerinin iyileşmesi, şeffaflaşması, daha operasyonel verimlilik anlamında iyileşmeler ve kaynakların kullanımının optimize edilmesi, özellikle de sigorta şirketleri ve devlet için. Dolayısıyla dijital sağlığın tüm paydaşlara dokunan ve hepsine fayda sağlayan bir yönü olduğunu aslında görüyoruz. Ben şimdi burada size dünyadan birkaç tane örnek paylaşmak istiyorum. Şöyle söyleyelim, Amerika'da dijital sağlık çok ileri noktalara gidiyor. Yeni yeni yatırım alan ve yeni filizlenen bir alan dijital sağlık Amerika'da da.
Orada ön plana çıkan ve yeni yatırım alanlar şunlar. Telemedicine, yani kronik hastaların takibi konusunda ilerlemeler var. Bu demin gösterdiğim online doktor görüşmesi. Big data dediğimiz sağlık sektöründe insanların mobil hale gelmesi ve her noktada farklı farklı datalarının olmasıyla aslında çok büyük bir data var işlenmesi gereken. Dolayısıyla bu büyük dataların işlenmesi, insanlarda yeni trend olarak giyilebilir teknolojilerin kullanılması var. O alanda bir hareketlenme ve yatırım var. Aynı zamanda insanların, hani Leyla Hanım'ın belirttiği gibi dijital sağlık şeylerine, daha önceki yapılan muayenelerine, tüm testlerine ulaşabildikleri, dijital sağlık raporlarını tutabildikleri sistem, dijital randevulaşma gibi sistemlerde Amerika'da çok yoğun olarak yatırım alıyor. Şimdi benim buraya koyduğum örnekler biraz daha bu örneklerin dışında. Seçme nedenlerim de şu, biraz daha basit olan çözümleri aslında buraya koyuyorum. Çünkü basit olan aslında güzeldir. Basit olması, daha fazla kullanılması, daha kolay bir şekilde insanlar tarafından kabul edilmesi ve kullanılması anlamına geliyor. Bir basit SMS'in bile hayatı nasıl değiştirdiğini, insanı hayata nasıl bağladığını, ölümden nasıl kurtardığını aslında gördüğümüz bir örnek var. Burada Meksika'da yapılmış olan.
Every day, the Mexican Red Cross attends more than 3,000 emergencies. In 5% of the cases, patients die for not having basic medical information available. Patients who are in state of shock or unconscious without a medical tag to access this data. The solution, using a media with 90% of penetration in Mexico. Mobile phones, Mexican Red Cross, SOS, SMS.
Sí, es muy útil, solo tengo que tomar el teléfono elegido y aunque esté bloqueado marco asterisco 767 desde la pantalla de emergencia y en segundos me llega un mensaje con toda su información, cuál es su tipo de sangre, si es alérgico a algún tipo de medicamento, si es diabético, y ya con esto yo puedo salvarle la vida.
We asked people to join our database through an SMS message. Anyone can upload their data either by replying to the message or by entering it in the Red Cross website, associating their mobile number to their medical information. We created an online emergency database accessible from the victim's mobile. No matter what model or operating system they use, we turn it into a tool to save their lives.
Está en un restaurante y aquí me dice que es alérgico a los mariscos, ya vi cuál es el problema.
SOS SMS.
Gördüğünüz üzere acil durum için yanına gidilen bir hasta eğer bilinci kapalıysa cep telefonuna normalde kimse ulaşamaz. Buna ulaşabilecek bir basit SMS yardımıyla o insanın hayatını kurtarabilmek mümkün. Bu da dijital sağlık konusunda önemli şeylerden bir tanesi, örneklerden bir tanesi. Başka bir tanesi Alzheimer hastaları. Alzheimer hastalarını aslında hayata bağlamak, sevdiklerine bağlamak, nerede olurlarsa olsunlar onları bulup bulundukları yerden çıkarabilmek aslında önemli bir iş operatörler için. Bunun için bir örneğimiz var.
Hola, me llamo Vicente, tengo 69 años y vivo aquí en Valencia. A todos nos preocupa envejecer, especialmente cuando estar solo. Para ser honesto, quien sufre más es mi hija Lucía. En los últimos años estoy cada vez más olvidadizo. Al principio eran cosas pequeñas, pero recientemente comencé a perderme en la ciudad que he vivido toda la vida. Es una experiencia aterradora. Se ha convertido en una carga para los dos. Lucía está constantemente preocupada por mí. Dónde estoy o si estoy seguro. Fue un día realmente triste cuando nos dimos cuenta de que el hijo se había convertido en el padre. Un amigo de la Cruz Roja me recomendó SIMAP. Es un sistema fantástico. Un aparato pequeño del tamaño del teléfono móvil que puedo llevar atado a la cintura. Emite una señal GPS que permite localizarme en cualquier momento. El operador de la Cruz Roja puede ver si estoy cerca de lugares peligrosos y, si hace falta, contactar a mi hija directamente. De la misma manera, si desaparezco o me pierdo, Lucía nos puede llamar para enterarse dónde estoy. Nos da la sensación de que estamos siempre conectados. Saber que Lucía me puede encontrar y le da a ella una vida sin preocupaciones. Se le puede llamar tranquilidad.
Bu aslında bireylerin sosyal yaşama katılabilmesi için dijital sağlığın ne kadar önemli bir güç olduğunu çok iyi gösteren bir örnek bizim için. Son bir örneğim daha var. Dediğim gibi sağlık sektörüyle beraber bir sürü datamız var elimizde. Onun da dışında kanser araştırmaları gibi özelleşmiş alanlarda kanserle alakalı sorunların çözülmesi için çok büyük bilgisayarların işlem yapabilmesi gerekiyor. Ama bunu son yapılan kampanyada aslında mobil telefonunuz üzerinden de kanser araştırmalarına yardımcı olabilirsiniz diye çözmüşüz. Dolayısıyla mobil teknoloji ve cep telefonları kanser araştırmalarına kadar işimizi kolaylaştırmış durumda.
Cancer affects so many of the people we love. But what if you could help by speeding up cancer research? And all while you sleep? Researchers need supercomputers to crunch their complex data. And that's where you and the DreamLab app come in. Because phones aren't just phones anymore. They're powerful computers. So let's put them to good use. Simply download the app, choose which project you'd like to support and how much data you'd like to give on mobile or Wi-Fi, and once it's charged, your phone will solve a tiny piece of the research puzzle. With just 1,000 app users, cancer puzzles would be solved 30 times faster. Download DreamLab and help solve cancer while you sleep.
Bunlar benim etkileyici bulduğum örneklerdi. Bunları sizinle de paylaşmak istedim. Biz Türkiye'de ne yapıyoruz Vodafone Türkiye olarak? Dünya genelinde aslında birey ve kurumların mobil ve sabit iletişim teknolojilerinin gücüyle dijitalleşmesini hedefliyoruz biz grup olarak. Ve bugün dünya çapında 450 milyon birey ve 20 milyon işletmenin dijitalleşmesi için önemli yatırımlar yapıyoruz. Türkiye'de de bu doğrultuda Kasım 2013 yılında dijital dönüşüm hareketini başlattık Vodafone Türkiye olarak. Hem bireyleri hem kurumları dijital dünyanın oyuncusu haline getirmeyi hedefliyoruz. Bireysel alanda yaptığımız Cep Sağlık lansmanımız var. Cep Sağlık Mart 2013 yılında yaptığımız Türkiye'deki en geniş çaplı mobil sağlık platformu. Burada abonelerimiz çok kaliteli ve güvenilir bilgiye anında çok hızlı bir şekilde 7/24 ulaşabiliyorlar. Altında da bir sürü detaylı servis var ama onların anlatımına girmeyeceğim. Benim için kıymetli olan şey şu, bugüne kadar 1 milyondan fazla abonenin hayatına dokunduk bu şekilde. Dolayısıyla bu aslında abonelerin böyle bir ihtiyacı olduğunu da bize çok net gösteren bir tablo.
Sadece bireyler değil, aslında kurumların da dijitalleşmesi bizim odağımızda ve dijital dönüşüm hareketinin içinde, kurumlar içinde ortaya çıkardığımız bir Yarına Hazırım platformumuz var. Burada kurumların gelip bir dijital endeks anketini doldurmalarını bekliyoruz. Bunu doldurdukları noktada dijital dönüşüm endekslerini, dijital indekslerini çıkarıyoruz kurumların. Ve bunu biz baktığımızda ilaç ve sağlık sektöründe %56 olarak buluyoruz ilaç ve sağlık sektörünün dijital endeksini. Bu Türkiye'nin neresinde diye baktığımızda Türkiye ortalaması %47'lerde. Dolayısıyla sağlık sektörü bir 10 puan kadar daha önde aslında. Ama burada şunu yapabiliriz. Her zaman %100'e gitmek, müşteri memnuniyetini daha fazla arttırmak, operasyonel süreçleri daha fazla verimli hale getirmek, daha maliyet anlamında fayda sağlamak mümkün. Dolayısıyla tüm şirketleri de dijital endekslerini hesaplamaya davet ediyoruz. Buradan yapılacak şey aslında daha bu grubun anlayabileceği böyle bir dile getirerek söyleyeyim. Biz şirketlerin röntgenini çekiyoruz. O röntgen sonrasında reçetelerini yazıyoruz ve o reçeteyle beraber şirketler aslında dijital dönüşüm yolculuğunda birer adım ön plana çıkıyorlar. Ve biz Vodafone olarak dijital dönüşüme başladık Türkiye'de. Sağlık sektöründe de dijital dönüşüm yolcusuyuz. Bu yola da çıktık ve istiyoruz ki dijital dönüşümün önemli oyuncuları olarak bu yola hep beraber çıkalım ve bu sektörü sağlıkla hep beraber dönüştürelim. Teşekkürler.